Babam yaşlı ve hastayken torunlarından birinin başına bir olay geldi. Babam buna çok üzüldü ve çözülmesi durumunda 10 gün oruç tutmayı adadı. Oysa Ramazan orucunu bile tutamıyor, fidye veriyordu. Allah'ın yardımıyla çok şükür o olay aşıldı. Babamsa oruç tutabilecek durumda değil ve o halde vefat etti. Vasiyette de bulunmamıştı. Biz onun yerine fidye versek olur mu? Babamızı bu sorumluluktan kurtarır mı diye sormuşlar.
Tabi Rabbim bu vesileyle de cümlemizin ölmüşlerine ve sual eden kardeşlerimizin de ölmüşlerine rahmet eylesin inşallah.
Amin inşallah.
Tabi burada bir adamak var, bir nezir meselesi var. Daha önceki derslerimizde adaya dair olan, yani nezre dair olan şartları defalarca beyan etmiştik. İşte nezredilen şey amaç olan bir ibadet olmalı. Onun cinsinden farz olan bir ibadetin bulunmuş, farz veya vacip olan bir ibadetin bulunmuş olması gibi belli başlı şartları vardır. Bu şartlardan bir tanesi de adadığı şeyi yerine getirebilecek istitaata kişinin sahip olmasıdır. Şimdi bakın ifadede babasından bahsediyor. Yaşlı bir insan, hasta bir insan, Ramazan-ı Şerif ayındaki orucu dahi tutamayacak derecede aciz olan bir insan.
Evet.
Böyle bir insan torununun başına gelen bir musibete mukabil o anda bir nezirde bulunmuş, bir adakta bulunmuş. Ama ada ise oruç tutmaya dair, yani yapamayacağı bir şeye dair.
Evet.
Ve o hal üzerine de ahirete intikal etmiş. Bu durumda bu adak, hani bunun vasiyetinden bahsediyor ya, vasiyete de gerek yok. Bu konuda Hanefi mezhebinde ittifak vardır ki bu kişi bu adağı yerine getirmek zorunda değildir. Vasiyet etmek de mükellef de zaten değildir ki bunu da Mecmul Enhur'da açık bir ifadeyle görme imkanımız vardır.
Değil.
Biraz önce bahsettiğimiz Mülteka kitabının şerhinde. Ancak şöyle bir olay var. Diyelim ki böyle bir nezirde bulunmuş bu kimse. Yani işte oruç tutmayı adamış ama oruç tutabilecek imkana sahip değil. Hastalığı buna müsaade etmiyor. Ama ölmeden önce tutabilecek imkana sahip olsa ama tutmasa.
Evet.
Bu durumda ne olacaktır? Bu konuda İmam-ı Azam, İmam Ebu Yusuf rahimehumullah ile İmam Muhammed rahimullah farklı olmak suretiyle görüş ayrılığına gidiyorlar. İmam-ı Azam ve İmam Ebu Yusuf rahimehumullah diyor ki bu kimse bir gün dahi oruç tutabilecek istitaata sahip olduysa nezrettiği günlerin tamamının fidyesini verilmesi noktasında vasiyet etmekle mükelleftir diyor.
Ama İmam Muhammed Rahimullah ise diyor ki hayır, hangi günü oruç tutabiliyorsa, yani bir günlük tutabilecek imkana sahip olduysa o bir günü fidyesini verilmesini vasiyet etmeli. Yani diyelim ki 3 gün nezri vardı, bir gün sıhhat buldu, ondan sonra vefat etti. Bu kişi sadece o bir günlülüğünü ne yapması lazım? Vasiyet etmesi gerekecektir diyor. Bu konuda böyle bir ayrım vardır ama tabii bu tartışma aslında sual eden kardeşimize yansıyan bir tartışma değil.
Değil.
Çünkü sual eden kardeşimiz babasından bahsediyor. Hastalığı döneminde, yaşlılığı döneminde orucu adamış ama oruç tutabilecek imkana sahip olamadan da o haliyle ahirete intikal etmiştir.
Vefat etmiş.
Dolayısıyla vasiyet etmesi zaten vacip değildi. Zaten bu nezri yerine getirmesi bu kişiye vacip değildi. Bu sebepten dolayı varislerinin bunun kişi namına böyle bir sorumluluk varmış gibi kabul edilerek bunun adına bir şey yapmaları ondan beklenmez. Zaten herhangi bir mesuliyeti olmayacaktır inşallah.